Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur. Ben Sevda, kanalımıza hoş geldiniz diyorum sizlere. Şimdi geçen hafta belirttiğim gibi 3 tane kadın, 3 tane çılgın kadın yollara düşüyoruz. Neyle düşüyoruz yollara? Araçla düşüyoruz efendim. Araçüstü çadırda kalacağız. Doğa kamplarında olacağız. Belki kamping bulursak kampinglerde kalmaya gayret edeceğiz ama onun haricinde doğada olacağız. Ve bu gezi nereden nereye olacak? Kabaca söylemek gerekirse İzmir'den başlayacak. Anahtar teker oradan çevrilecek. Norveç fiyortlarına kadar gitmeyi planlıyoruz. Bu arada işte bütün o Avrupa'nın çok güzel, çok belki bilinmeyen o köylerinden, kasabalarından, şehirlerinden geçeceğiz. Pek çok şehrin, köyün adını bile belki bilmiyor olacağız biz kendimiz. Hepsini öğreneceğiz diye hayal ediyorum. Birazcık böyle surviving, yani gerçekten macera gerektiren bir şey. İşte o da biz çılgın kadınlarda öyle bir deli cesareti var. Ve ben bu ruhu çok fazla seviyorum. Çünkü zaman kısıtlanmaya başladıkça, kısaldıkça o zaman daha fazla şey yapmak istiyorum kendi adıma. Aklımda kalanları, içimde kalanları daha fazla hayata geçirmeyi arzu ediyorum. Bunun için de elimden gelen her şeyi yapıyorum. Hani hep sizlerle de söylediğim gibi işte hani o kaliteli zaman geçirmek son derece önemli. Kendinize hediyeler vermek son derece önemli. Çünkü küçücük bir hayatımız var aslına bakarsanız, böyle bir kelebek kanadı çırpışında geçiyor gidiyor. Şimdi bizler 3 tane kadın bu yola çıkıyoruz ama elbette Çiftlik Sevdam ekibi olarak bizler yoğun bir böyle çalışma temposu içerisine girdik. Çünkü neden? Çünkü ben ay takvimi yayınlarımı sizlere oralardan iletmem birazcık zor olacak. Şartları bilemiyorum. Yani başımıza ne geleceği hakkında en ufak bir fikrim yok gerçekten. Bu nedenle de tabii ki sizlere boş koltuk izletmek istemediğim için koltuğumu sevgili Elif'e bırakacağım. Elif de inşallah sağlığı el verdiği sürece sizlere ay takviminde eksik bırakmamaya gayret edecek. Bu nedenle de sizlere bir tane o aşağıda gördüğünüz işte beğen butonunun falan olduğu yerlerde bir yere teşekkürler butonu da ekledik. İçinde işte 20'dir, 50'dir, 100'dür vesaire vesaire diye bir takım rakamlar göreceksiniz efendim. Ne bileyim, belki bir çay kahve ısmarlamak istersiniz bana, Elif'e teşekkür etmek istersiniz emeklerinden dolayı, bilmiyorum. Küçücük de olsa eğer böyle bize değer görecek olursanız bizleri son derece mutlu edersiniz elbette. Benim Instagram hesabımdan ağırlıklı olarak paylaşımlar yapacağım. Çünkü YouTube yayınları için işte benim oradan çekimleri yapıp onları Elif'e yollamam, Elif'in onları editlemesi falan filan doğal olarak zaman alıcı şeyler olacak. O nedenle de belki ama sizlere orada canlı yayınlar açabilirim. Eğer canlı yayın açtığımı görürseniz ne olur açın yayınları, hep birlikte benim gördüğüm o manzaralara, Sizler de aynı anda benimle birlikte eşlik edin. Benim eşlikçim olun. Beni son derece mutlu edersiniz. Arkadaşlarımın Instagram adresi bir tanesi Gezgin Deniz Kızı, diğeri Acilen Gezmem Lazım. Benim Instagram adresimse Çiftlik Sevdam 35. Lütfen ekleyiniz. Oradan bizlerle daha hızlı, daha keyifli, daha güzel bir şekilde yol alırsınız. Bir kanalım şeyim daha var, sayfam daha var ama orada çok fazla paylaşım yapmıyorum aslında. O nedenle orada olanları da Çiftlik Sevdam 35'e bekliyorum diyelim. Efendim şimdi 3 tane kadınız. Bir tanesi der ki pembe rujum yok. Öbürü der ki mor çorabımı almamışım. İşte onu almazsam ölürüm. O arabaya nasıl sığacağız? O kadar ekipmanla. Çünkü biz burada 43 dereceden yola çıkacağız. Ve belki de 10 derecelere kadar düşen Norveç'e gidiyoruz. Norveç fiyortlarına kadar yol alacağız inşallah. Allah sağlıklı, sıhhatle gidip gelmeyi nasip etsin diyorum tabii ki. Gideceğiz. Mevsim değişikliklerimiz olacak. Yani burada yazdan çıkıp sonbaharı yaşayacağız. Sonrasında da böyle bir kışa giriş yapıyor olacağız. Elbette Norveç'te de beyaz gecelerin yaşandığı dönemde orada olmuş olacağız ama soğuk olacak geceleri. O yüzden de işte montlar, kışlıklar, işte ıvırlar, zıvırlar, ekipmanlarımız çok daha fazla. 3 mevsimlik ekipman götürmek durumundayız. Araca nasıl sığacak bunların hepsi? Yani kişisel eşyalarımız bir tarafa, sadece o ekipmanlarımız bile ciddi yer kaplayacak olan şeyler. Bunun da haricinde elbette biz bu tatili, bu seyahati diyelim, mümkün olduğunca ucuza getirmeye gayret ediyoruz. O yüzden de yanımızda bir takım işte yiyeceklerimizle gidiyoruz. Çünkü Norveç bildiğiniz gibi çok pahalı ülkelerden bir tanesi. Dünyanın en pahalı ikinci ülkesi. Ama Norveç, sana yenilmeyeceğiz. Biz böyle yeterli hazırlıkla birlikte yola çıktığımız için tahmin ediyorum ki çok cüzi rakamlarla konuyu kapatabileceğiz diye düşünüyorum. Yani bu seyahat aslında öyle ciddi bir şey seyahati olmayacak. Lüks bir seyahat gibi görünüyor bile olsa asla öyle olmayacak. Çünkü ya kampinglerde kalacağız ya direkt doğada kendimiz kalacağız, işte çadırlarımızda, yiyeceklerimiz, içeceklerimiz yanımızda olmuş olacak zaten. Dolayısıyla işte öyle restorandır, oteldir, moteldir gibi şeylere ihtiyaç duymadığımız için o kalemler hayatımızda olmadığında rakamlar bildiğiniz gibi yarı yarıyadan fazla düşmüş olacak. Bu da bizi daha da keyiflendiriyor. Daha fazla yer gezebilmek, görebilmek adına bizim hayatımızda daha güzel bir şeyler olacak diye hayal ediyorum. Umarım öyle olur elbette. Bakalım hep beraber göreceğiz. Beni yalnız bırakmayacağınızı bildiğim için, Elifçiğimi de burada pazar günleri yalnız bırakmayacağınızı bildiğim için böyle gönlüm son derece rahat bir şekilde gidiyorum deyip tamam uzatmıyorum. Ay takvimine geçiyorum ama ne zaman? Az sonra.
30 Haziran Pazartesi, 1 Temmuz Salı büyüyen ay. Etki altında kalacak olan organlarımız metabolizmamız, sinir sistemimiz, sindirim sistemimiz, pankreasımız, dalağımız, apandisimiz, karın bölgemiz ve bağırsaklarımız olacak. Bu organların tedavilerine yönelik hareket etmek olası sorunların ortaya çıkmasını engelleyecektir. Yani işte kabız olmamaya falan özen göstermeli. Yiyecek içeceklerinizi buna göre tüketmeliyiz. Diyete başlamak için hiç uygun günler değil. Ağda epilasyon için de uygun günlerde değiliz. Saçınızı boyatabilir ve de kestirebilirsiniz. Bu dönemde saç kesimi yaptırmak saçların daha hızlı ve sağlıklı uzamasını teşvik edecektir. Yine saçınıza uygulayacağınız bakım maskelerinin en etkili olacağı günlerdeyiz. Batık tırnak tedavisi için de yine harika günler. Yüzünüze besleyici, onarıcı bakım kremleri ve maskeleri uygulamanın etkiyi 2 kat daha arttıracağı günlerdeyiz. Nasır tedavisi yapmıyoruz. Çit taş döşemiyoruz, yabani ot temizliği yapmıyoruz. Bitki ve ağaçları budamıyor, gübrelemiyoruz. Bahçe aletli temizliği yapmıyor, kompost oluşturmuyoruz. Çim biçmiyoruz, fideleri şaşırtabilirsiniz. Bitkilerden çelik sürgün alabilir, saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. Ev ve mutfakta aydan hiçbir şekilde destek alamadığımız günler. 2 Temmuz Çarşamba, 3 Temmuz Perşembe büyüyen ay, kalçamız, basenlerimiz, böbreklerimiz, salgı bezlerimiz ve cildimiz etki altında kalacakları için tedavilerine yönelik hareket ediyoruz. Beylerin sakal tıraşı olmaları için şahane günler. Saçınızı boyatabilirsiniz ama kestirmiyoruz. Yüzünüze besleyici, onarıcı bakım krem ve maskeleri uygulamak için harika günlerdeyiz. Nasır tedavisi yapmıyoruz. Aşı ve enjeksiyon içeren işlemler için ki işte botoks, dolgu gibi estetik işlemler de buna dahil son derece etkili günlerdeyiz. Bahçelerde ise işler şöyle olacak. Çit taş döşemiyoruz, yabani otları temizlemiyoruz. Aksi takdirde kökleriyle gelmeyecekleri için yayılma hızlarını arttırmış olursunuz. Çiçekli bitkilerin ekim dikimini yapmak için ideal günlerdeyiz. Bitki ve ağaçları gübrelemiyoruz. Çok mecbur değilseniz veya işte böyle bitkileriniz tropik değilse eğer bitkileri sulamıyoruz. Kompost oluşturmuyor, bahçe aletlerini temizlemiyoruz. Şifasından faydalandığınız otları toplayabilirsiniz. Ağaç ve bitkileri budamıyoruz. Fideleri şaşırtabilir, çelik sürgün alabilir ve saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. Ev ve mutfaklarda ise durum şöyle olacak. Pencerelerinizi silebilirsiniz. Temizlik çok daha hızlı bitecek ve lekeler, izler çok daha kolay olarak çıkacaktır. Yoğurt mayalamak için hiç uygun günlerde değiliz. Yoğurdunuzun böyle sulu, cıvık ve ekşimsi olma ihtimali çok daha büyüktür. Aynı şey peynir yapımı için de geçerlidir. Hele hele kesinlikle turşu, sirke yapımı için uygun günler değil, bilginize. 4 Temmuz Cuma, 5 Temmuz Cumartesi, 6 Temmuz Pazar büyüyen ay. İç dış cinsel organlarımız, idrar yollarımız, anüsümüz, Döl yatağımız, böbrek boşluklarımız ve burnumuz ayın olumsuz etkisi altında kalacağı için tedavilerine yöneliyoruz. Bu dönemde regl sancılarınızda artışlar olabilir, hemoroidle ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu nedenle soğuk zeminlere oturmamaya, yediklerinize, içtiklerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Beylerin sakal tıraşı olmaları sakallarının çok daha sağlıklı çıkmasına yardım edecektir. Saçınızı boyatabilirsiniz ama kestirmiyoruz. Nasır tedavisi yapmıyoruz. Aşı enjeksiyon içeren tıbbi işlemlerden en olumlu sonuçların alınabileceği günlerdeyiz. Diyete başlamak için hiç uygun bir dönem değil. Bebeğinizi sütten kesmek için böyle ufak ufak çalışmalara başlayabilirsiniz. Dolunay geldiğinde hem anne hem de bebek için çok daha kolay atlatılır bir süreç olacaktır. Ağda epilasyon yaptırmıyoruz. Microblading gibi kaş şekillendirme tekniklerinin sonuçları son derece etkileyici olacaktır. Kaşlar daha dolgun, simetrik ve de doğal görünecektir. Elbette işinin ehli olan kişilerin yapması kaydıyla. Dövme yaptırmak veya sildirmek için de yine gayet uygun günlerdeyiz. Tırnakla ilgili her tür işlemden uzak durulması gereken günler. Törpüleme, kesme gibi işlemler tırnak yapınızı zayıflatacak ve de aksine daha da fazla zarar verecektir. Yüzünüze besleyici, onarıcı bakım krem ve maskeleri kullanmak son derece etkili olacaktır. Pencere temizliği yaparak işinizin çok daha kısa sürede bittiğini, temizliğin her zamankinden daha işsiz ve de lekesiz olduğunu göreceksiniz. Mayalı hamur işleri için uygun günler, ayın konumu nedeniyle hamurun daha hızlı kabaracağını ve de lezzetli olacağını söyleyebilirim sizlere. Bugünlerde özellikle evlerin rutubetli alanlarını temizlemekle hiç uğraşmayın. Küf çok kısa bir süre içerisinde geri dönecektir. Yine evi silme, süpürme ve ıslak toz alma mobilya ve zeminlerinize zarar verecektir. Ama çamaşır yıkamak ve ütü yapmak için şahane günlerdeyiz. Deterjan çamaşırlarınızdan tamamen çözünecek. Çok daha az deterjanla daha lekesiz çamaşırlara kavuşacaksınız. Yıkadığınız çamaşırları şöyle birazcık da silkeleyerek falan özenle asacak olursanız çoğunun ütüye ihtiyaç duymadığını göreceksiniz. Ütü de çok hızlı bir şekilde bitecektir. Yine halı, kilim ve koltuklarınızdaki lekelerin temizlenmesi için bu günler harikadır. Komposto, reçel yapmıyoruz. Turşu, sirke, konserve için uygun günlerde değiliz. Evcil dostların kumlarını ve yaşam alanlarını temizlemiyoruz. Yoğurt mayalamak için çok güzel günlerdeyiz. Bu hafta sonu bahçe işlerimize gelecek olursak saksıda baktığımız bitkilerin sulanma günlerindeyiz. Yapraklarından faydalandığımız bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için en ideal günler olacaktır.
Bitki ve ağaçları topraktan gübrelemiyoruz ama yapraktan gübre verebileceğiniz günler. Budama yapmıyoruz, çit taş döşemiyoruz, yabani otları çapalamıyoruz. Özellikle yapraklı bitkilerin şaşırtmasını yapabilirsiniz. Çiminizi biçecek olursanız çok hızlı uzayacaktır ama daha da sağlıklı olarak uzayacaktır. Bitkilerden çelik sürgün alabilir, saksı toprak değişimi yapabilirsiniz efendim. Evet, bu haftanın da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Soru soranlarınız oluyor bazen. Yanıtlayabileceğimi zannetmiyorum. O yüzden ne olur sadece sevgilerinizi, selamlarınızı iletin. O konularda beni yalnız bırakmayın. Mutlaka göreceğim ama sorulara bazen çok hızlı cevap bekleyenleriniz oluyor. O cevapları veremeyebilirim sizlere. Çünkü dediğim gibi internetle ilgili sıkıntılar yaşayacağız muhtemelen. Öyle her istediğimiz anda internete bağlanamayacağız. Bakalım bakalım hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz. Dediğimiz gibi aşağıda bir teşekkür butonumuz var. Oradan teşekkür etmek isteyebilirsiniz. Bir kahve ısmarlamak isteyebilirsiniz bizlere. Onun haricinde beğen butonumuz var. Beğen butonundan emeklerimizi beğenebilirsiniz. Değerli yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka yazın, bırakın. Onlar sayesinde bu şekilde motive oluyoruz. Bildiğiniz gibi sizlere bu şeyleri, yayınları yapmaya her koşulda, her ahval ve şerait altında sizlere bu yayınları ulaştırmaya çalışıyoruz bildiğiniz gibi. Efendim, önümüzdeki hafta kim bilir bilemiyorum ben nereden sizlerle birlikte olurum. Görüşebilmek dileğiyle hepiniz sağlıklı kalın ama yeşil kalmayı unutmayın. Döneceğim.